10 canı var.
Kahpeler.
Lan doktorun canı az. Basın basın, doktorun canı az, basın hemen.
Delay'li güldüm. Delay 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 delay. Vallahi delay.
Amına kodumun orospu çocukları.
Oh,
Sizin ben ananızı sikeyim.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Lan bu ne amına koyayım.
5 seconds to go.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Meltem Kitchen.
Allah'ın adını koydum, deli gibi iş yaptın kendine.
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
Benim drone'a baksanıza, adam var mı? Bismillahirrahmanirrahim.
The defuser is no longer in your possession.
10 canı var.
Kahpeler.
Lan doktorun canı az. Basın basın, doktorun canı az, basın hemen. Can basmadan basın.
Öl lan. Katliam yaptım, katliam.
Ne yaptın oğlum sen?
Katliam yaptım. Hepsini ip gibi sıraya dizerim amına koyayım. Tehdit var amına koyayım. Arka camdan bir girdim, hepsi önümde amına koyayım. Çektim amına koyayım. Bam bam bam, kovanlar yavaş çekim yere düşüyor önümde amına koyayım.
Öbürü de kahvereye vurdun mu sen?
Buradaydı bak, kamerayı burada vurdum. Öbürü nerede? Yukarıda mı?
Açık yerdeydi ya. Açık yerdeydi.
The defuser has been secured.
Dur bakayım, izleyeyim seni. Öbürü yakındaydı, soldaydı. Ama şu an nerede bilmiyorum. Ben çaldım yani.
Bakayım, drone'luyum.
İçerideyim amına koyayım.
O yakındaki soldakini vururken öldüm işte ben.
Adam içeride.
Nerede? Nerede?
Şeyin bilmiyorum ki, tam sağda bak. Gandhi sağdaki duvarı tara.
Spotta.
Çok güzel.
Kahpeler. Böyle atarım adamı.
Ne yapıyorsun ya? Kafayı mı yedin?
Kudurdu ya.
Böyle bir bal yok.
Abi.
He?
Sen yoksun o kapakta. Baran abiyle Efekan abi var. Başlıkta senin adın var.
Bu ne lan?
Bu ne ilişki lan?
Nereye aldılar? Mutfağa mı?
Üstte Rook var.
İki kere mermimden kaçtı ya. Nasıl yaptı bunu?
Rook aşağıda. Rook öldü.
Ulan adam önümde öldü.
Eko içerideydi. Eko içerideydi. Doktoru bilmiyorum.
Yukarıdan darlayayım.
You must recover the defuser.
Abi kafasındayım ya. Eko vurdu.
Op 4 last operator standing.
Eko da sağda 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 sağ sağ. İçeride sağ. Sağ diyorum içeride. Evet orada.
Hadi alın bu eli. Helal. Bu ne yapmış ya bu?
Op 4 neutralized.
Ne yapmış da gelmiş ya?
Mission successful.
Hile açtı ya.
Geceleri oynuyor ki. Tek başına.
Oynasam amına koyayım böyle mi oynarım?
Daha ne istiyorsun?
Nasıl oynayacaksın daha? 9'a 0 gidiyorsun göt.
Daha ne istiyorsun?
Ya önceki maçlar az önce 5 vurduk amına koyayım.
Tamam. Az mı?
Adam bir kere ölmemiş, 9 tane vurmuş. Zaten uğurlu rakamı.
O siktir Fikret.
<laughs>
Fuck herif. Yemin ederim acil psikolojik tedavi görmesi lazım.
Demek ki 9. tercihin gelecek.
Oo.
Hayır, siyaset bilimi. <laughs>
Check the bombs.
Evet.
Evet mi? Kahpe edecek beni.
Harbiden paranın artmış.
Evet arkadaşlar, canlı spot geliyor. Hazır mısınız? Evet.
Değiliz.
Kameralarım güzel yerde.
Alttan oynuyorlar.
Kameralarım güzel.
Bir adet. Arkadan oynuyorlar değil mi? Benim gibi. Kahpeler. Yapma be Levo.
Abi kafası gözüküyor. 50 canı var ya.
Ay!
Amına koydu onun. Üste çıkıyor bir eleman. Efekan İban üstte. Spotta. İban'a yerde yatıyor Efekan. Balkonda yerde yatıyor bana. Ana lobi boş. Bizim adamın arka odası geldi öldürdü. İban'a girecek gibi. Burada. Burada. Sana pik pikliyor Efekan. Öldü.
Öldü.
Op 4 last operator standing.
Başka? Benim kameralara bakın.
Bakıyorum. Kameralardayım zaten bütün elim.
Termite nerede?
Termite de burada camın önünde.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Öldü. Çok güzel.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Elinize sağlık.
Adam 9'a 0 gitmiş harbiden uğurlu rakamı.
Plat 2'ye selam.